Bir daha basayım, kapandı. Merhabalar, ben e, Sağlık Bakanlığı Türkiye Halk Sağlığı Kurumu'ndan Çevre Sağlığı Daire Başkanlığı'ndan Alper Köşger. E, daha önceki e, bir konferansta, yine e, Başarsoft'un düzenlediği, düzenlediği konferansta beraber hazırladığımız, Başarsoft'la beraber hazırladığımız sistemimizi tanıtmıştık. Biz e, Çevre Sağlığı Daire Başkanlığı olaraktan e, Türkiye'deki tüm suları, içme kullanma suları, ambalajlı sular, yüzme suları, kaplıca suları, bunların kalitesini takip ediyoruz. Bunların bunun kalitesini takip ettiğimizde birkaç e, çeşit e, sistemler yaptırdık. Burada içme kullanma suyu veri tabanının ön bir görüntüsünü görüyorsunuz. İçme kullanma suyu e, kalitesini takip, takip ederken e, biz nasıl bir sistem kurduk? Öncelikli olarak suyun çıktığı yer, nereden gelir su? Bir kaynağı vardır. Kaynaktan bir depoya akar. Varsa arada bir arıtma tesisi vardır. Bir depoya akar, depolarda bir izleme noktası. Yani numune alım noktalarımıza gider. Buralarda gördüğünüz kırmızı noktalar bizim e, suyu izleme yaptığımız izleme noktalarımız. Bunların tamamında e, yüz, devamında e, yüzme suyu izleme çalışmalarımız yine devam ediyor. Yüzme suyu izleme çalışmalarımızda yüzme alanları e, bulunduğu noktalarda izleme noktaları oluşturduk. Aynı zamanda kirlilik izleme noktalarımız da var. Gene ambalajlı su e, izlemeleri, izlemelerini yapıyoruz. Ambalajlı su izlemelerinde gene kaynak, depo ve izleme noktası mantığıyla e, izleme noktalarımızı tanımladık. Ve aynı şekilde kaplıca suyu izleme noktaları. Kaplıca suyunda e, mantığı şu şekilde, e, kaplıca, kaplıca suyunu genelde kullanım alanı olarak e, bizim e, yüzme amaçlı havuzlardan ya da e, balneoterapi dediğimiz bazı e, yüzme amaçlı değil de dinlenme amaçlı kullandığımız sulardan da e, numuneler alarak izleme çalışmalarını devam ettiriyoruz. Evet, burada el terminaline niye ihtiyaç duyduk? El terminalleriyle e, biz bu, bu işin daha hızlanacağını, e, kalitesinin takibinin daha e, düzenli olacağını düşündük. Bu amaçla su kalitesinin izlemesi ve güvenliğinin sağlanması, çalışmaların sağlıklı şekilde yürütülmesi için saha çalışmalarında daha düzenli takibi gerekmektedir. Saha çalışmalarının takibi önemlidir. Çünkü e, oradaki personelin bazı verilerin düzenli şekilde girilmesi, doğru yerlerden numune alınmasının takibi de bizim için çok önemli. Bunun için el terminali mantığıyla e, bu izleme sistemine geçmek istedik. Bu kapsamda su numunesi alımı, numunelerin laboratuvara bildirimi, su kaynağı, su deposu, şebeke Şebeke hattının düzenli takibini sağlaması amacıyla Kırıkkale ilinde el terminallerinin e, bir prototip çalışmasını, pilot çalışmasını başlattık. Bu kullanılan el terminalleriyle birlikte koordinatların dışında numune alımı engellenerek doğru yerden numune alımı sağlanmıştır. Bu e, nasıl bir mantıkla yürüyor? Farklı yerlerden numune alımının e, kontrol edilmesi için biz bir izleme noktası belirledik. Su alanı, e, suyu izlediğimiz nokta içinde bu izleme noktasının elli metre ve yüz metre ya da yüz metre dışından numune alımını engelliyor sistem. Yani bu cihaz koordinat olarak bulunduğu yeri tespit ediyor. Terminal dediğimizde şu şekilde terminalimiz var. Bu noktanın elli metre dışından herhangi bir yerden numune alımını engelliyor. Yani o kişinin mecburi olarak o noktaya ulaşması ve o noktadan e, izlem çalışmalarını başlatmış olması gerekiyor. Aynı zamanda alınan numunenin onaylı olarak veri tabanına aktarılması ve sahada yapılacak barkodlama sayesinde numunenin hatasız laboratuvara transferi sağlanmış. Laboratuvarlar tarafından da barkod okuyucuyla e, bu e, numuneler kabul edilmiş oluyor. E, buradaki mantığımızda e, bu cihazla numune girişlerini yapıyoruz. Sahada çünkü bazı e, işlemler yapılıyor. Bu sahada bırakılan görsel ya da e, orada cihazlarla baktığımız bazı şeyleri biz nasıl yapıyorduk? Önceden vaka defteri gibi e, bir kenara not ediyorduk. Daha sonra geliyorduk, web tabanlı programımız üzerinden giriş yapıyorduk. Ama bunun da e, daha hızlı olması, daha kolay olması ve hataların daha aza indirilmesi için bu terminal üzerinde aynı web tabanlı çalışma gibi bazı biraz sonra göstereceğim e, menülerle e, girişlerini yapıyoruz. Bu menü girişleriyle birlikte numunelerin kayıtları tamamlanıyor. Daha sonra bir yazıcı vasıtasıyla, taşınabilir barkod yazıcı vasıtasıyla barkodları çıktıları alınıyor ve numune şişeleri üzerine yapıştırılaraktan bu barkodla e, laboratuvarlarımıza gönderiyoruz. Laboratuvarlarımızda barkod okuyucu vasıtasıyla numunelerini rahat bir şekilde kabul etmiş oluyor. Gene cihaz üzerinde bulunan barkod okuyucu sayesinde piyasa gözetim ve denetim yapıyoruz. Biz sadece burada e, Çevre Sağlığı Dairesi'nde Su Güvenliği Şubesi'nde olduğumuz için direkt ben sudan başladım. Aynı zamanda piyasa gözetim ve denetim de yapıyoruz. E, biliyorsunuz damacanalarla ilgili bayağı bir e, şaşalı olaylar çıkmıştı bir zamanlar. E, gene bunların üzerindeki e, bilgilerin, e, ruhsatlandırma bilgilerinin ya da biyosider ürünlerin ruhsatlandırma bilgilerinin bizim e, sistemlerimizde kayıtları var. Aynı zamanda bu cihazların barkod okuyucusu vasıtasıyla ne yapıyoruz? Bir piyasa gözetimine çıkıyoruz. Bir tane markete gittik ya da herhangi bir yerde numune alıyoruz. Öncelikle barkodu okuttuğumuz anda onunla ilgili ruhsat bilgileri geliyor. Bu etiketin ya da bu e, satılan ürünün ruhsat bilgileriyle karşılaştırılması ve bunun uygunluğunun takibi amacıyla da gene barkod okuyucudan e, bu şekilde faydalanmış oluyoruz.
Gene bu sistem ile iş yükü azaltılacak, kullan-, kullanıcılara pratik çalışma imkanı ve sağlayacak, zaman kazandıracak. Bu çalışmaların olumlu sonuçlarının ülke çapında yürütülmesi ihtiyacı doğduğunda da biz bu sistemin pilot çalışmasından çalışmasını faydalı gördük ve devamında tüm Türkiye'ye yayılmasını sağlayacağız inşallah yakın bir zamanda. E, bu e, gördüğünüz bizim e, el terminalinin bağlantı elemanları ve e, nasıl gireceğimiz şeklinde bazı bilgiler veriyoruz. E, sistemde gördüğünüz e, sol, sol başta gördüğünüz alandan Sağlık Bakanlığı Yol Bir uygulamasına tıkladığınız zaman öncelikli olarak bizim hangi sisteme bağlanmak istediğimizi soruyor. Bunlar nasıl bağlanıyor? Tabii bir G S M operatörü aracılığıyla e, sistem bağlantısını kuruyor. E, bulunduğunuz lokasyona bakaraktan o bölgeyle ilgili tüm bilgileri öncelikli olaraktan cihaz üzerine çekiyor. Burada ne tür, e, önceden bahsettiğim gibi e, içme kullanma suyu sistemi, ambalajlı su sistemi, yüzme suyu sistemi, kaplıca suyu sistemi, aynı zamanda buraya bir de havuz suyunu ekleyeceğiz. Havuz suyu sistemlerinin bilgilerini hangi e, lokasyondan bağlanıyorsanız ona tıklayıp e, bilgileri çekebiliyorsunuz. Tabii kullanıcı adı parola istiyor. Yine bu e, sistemde tanımlı kullanıcıların tamamı e, kendi kullanıcı adları ve parolalarıyla öncelikli olarak tam bu sisteme giriyorlar. Burada seçtiğimiz işte lokasyona bağlı olarak burada örnek olarak gösterdiğimiz ambalajlı su sistemindeki bazı noktalar. Burada e, bu noktaları tanımlamışız. İzleme noktası, depolar, kaynaklar, imlehaneler, firmalar, bayiler. Yine biz bunları tespit ederken ya da içme kullanma suyunda bir kaynağın, bir deponun, bir arıtma tesisinin bilgilerini biz gene cihaz üzerinden güncelleyebiliyoruz. Yani web tabanına gerek kalmadan tüm işlemi bu cihaz üzerinden halledebiliyoruz. El terminali üzerinden. Nasıl yapıyoruz? Örneğin bir su deposuna gidiyoruz. Su deposunda bazı bilgilerin değiştirilmesi lazım. Biz orada detay bilgiler alıyoruz. Çünkü neden bu bilgileri alıyoruz? Sağlık Bakanlığı olarak bunun kalitesini takip ediyoruz ama herhangi bir salgın, bulaşıcı hastalık vesaire olduğu zaman geri dönük depo, kaynak vesaire bizim çok alanımız olmamasına rağmen sonuçta sizin tükettiğiniz su bizim için önemli ya da kullandığınız su önemli. Onun gerisi aslında bunu sunmakla, yani atıyorum içme kullanma suyunu sunmakla görevli olan birimler nelerdir? Belediyelerdir, özel idarelerdir. O alanlar onlara ait aslında. Ama bir salgın veya benzeri durum olduğu zaman da biz geri dönük bunları da inceleyebiliyoruz. Onun için de bu bilgileri alıyoruz. Yani cihazla bulunduğunuz bölgenin tüm güncellemelerini de buradan yapabiliyoruz.
Aynı zamanda e, yani yeni bir katılan arkadaşımız olsun, yani sisteme dahil olan, e, yeni işe başlayan bir arkadaşımız herhangi bir şekilde bir izleme noktasına gideceği zaman burada rota tuşuna bastığı zaman da bir navigasyon e, cihazı görevi de yaparak bu izleme noktasına arkadaşı da yönlendirebiliyor. Evet, buradaki menü tuşuna bastığımız zaman altta diğer menüler açılıyor. Burada bizim güncelleme yapmak istediğimiz alanlar ya da herhangi bir giriş yapmak istediğimiz alanları seçiyoruz. Rota, biraz önce bahsettiğim gibi bir navigasyon görevi yapıyoruz seçilen noktaya. Bul dediğimiz zaman herhangi bir noktanın alanın yerini bulabiliyoruz. Ayarlardan dediğimiz zaman bu ayarlarda navigasyon ayarları vesaire diğer ayarlara ulaşabiliyoruz. Sağlık Bakanlığı tuşuna bastığımız zaman da bizim işte o bulunduğumuz lokasyona bağlı olan bütün noktaları sisteme çekiyor. Burada ambalaj su e, gene menüsünü görüyorsunuz. İçme suyunun ayrı bir menüsü var tabii. E, izleme noktaları, bir su tanımlama, yani bizim satışa sunulan atıyorum X suyunun markası, marka bilgileri ya da onların diğer ticari bilgilerini aldığımız. Ondan sonra numune e, girişi yaptığımız bir alan. Daha sonra da bunlara ait bayi ya da firmaları tanımladığımız alan. Bayileri ne amaçla girdiriyoruz? İşte bizim piyasa gözetim denetim sırasında ilgili bayilerin bütün bilgileri bizde var. O bayilerden numune alırken biz bu bayileri izleme noktası olarak tanımlıyoruz ve o izleme noktası bilgilerini buradan girdirmiş oluyoruz. Evet, noktalar menüsünde gene görüyorsunuz. İzleme noktaları, depolar, kaynaklar ve müdahaleler. Buradan bütün noktalara gelerekten bilgileri güncelleyip yenisini girip ya da bu bilgilerle ilgili bazı düzenlemeleri yapma imkanı sunuyor. Bir izleme noktası tanımlamayı örnek olarak burada vermişiz ya da herhangi bir nokta tanımlamayı. Ara tuşuyla herhangi bir noktanın aranması yapılabiliyor. Yeni tuşuyla da herhangi bir izleme noktasının seçimi sağlanıyor. Ee, izleme noktası aramada görüyorsunuz. Ee, bulunduğumuz noktaya en yakın izleme noktasından, yani numune alma noktasından başlayaraktan sıralama yapıyor. Ve zaten e, burada detayını göremiyorsunuz belki ama e, cihazdan baktığınız zaman burada mesafeleri de yazıyor. Bulunduğunuz noktaya mesafeniz de yazıyor. E, diğer bir alanda izleme noktalarının detaylarını görüyorsunuz. Daha sonra seçenekler menüsü. Burada gördüğünüz gene e, navigasyon işlemi yapıyor. Haritada bulunduğunuz noktayı gösterebiliyoruz. Bu noktanın koordinatını güncelleyebiliyoruz, düzeltebiliyoruz. E, aynı zamanda bu noktaya ait bilgilerin güncellemesini yapabiliyoruz ve bu noktaların fotoğraflarını çekebiliyoruz. Bu fotoğraflar da bizim çok işimize yarıyor. Örneğin e, biz üst üst makamda herhangi birisine, yetkili birisine e, Türkiye'deki su depolarının durumunu göstermek istiyorsunuz ama anlatamıyorsunuz bir türlü. Depolarımız kirli vesaire diyoruz. Biz anında bulunduğumuz bölgede gene cihaz vasıtasıyla fotoğrafımızı çekip direkt o izleme noktası üzerine tanımlayabiliyoruz. Ve bu şekilde e, Yine üst makamlara ya da e, gerekli bir alanda bu bilgilerin tanımlanmasını ya da gösterilmesini sağlıyoruz. E, bir diğer alanda gene nokta seçimi, noktaya navigasyon işlemi gösteriyor. E, izleme noktasında herhangi bir değişiklik yapma ve güncelleme alanını görüyoruz. Koordinat güncellemede e, bazı uyarılar veriyor. İşte diyor ki izleme noktası koordinatı ile şu anki pozisyonunuz arasında iki bin beş yüz on sekiz metre mesafe bulunmaktadır. Yani e, olmadık bir noktanın, e, yanlış bir noktanın tanımlanmasını da müsaade etmiyor. O bulunduğunuz noktanın doğru lokasyonda olup olmadığının bilgisini de alabilmeniz için ya da o lokasyona taşıyabilmeniz için de bu bilgiyi soruyor. Gene bahsettiğim gibi numune almaya gittiğiniz zaman, bir su, bir çeşmeye, bir musluğa numune almaya gittiğiniz zaman elli metre dışında ya da şu an yüz metreye çıkarttık e, G P S hassasiyetinden dolayı yüz metre dışında numune almaya izin vermiyor. Bir kere bu çok önemli. E, yerinden oturup da bazı şeylere yapılmasını engelliyor. Bir klor takibi yapıyoruz. Bakir klor izlemi yapıyoruz. E, bakir klor izlemleri de çok önemli. Sizin suyunuzun klorlanmış olması o suyun e, e, sağlık açısından e, riskini yüzde seksen, yüzde doksan oranında düşürür. O klorun takibini de gene bu bakir klor izlemiyle yapıyoruz. Bunun da yerine gidip yapılıp yapılmadığını gene bu sistem üzerinden takip edebiliyoruz. İzleme noktasının türüne göre de e, depo, kaynak vesaire gene güncelleme alanlarını görüyorsunuz. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Sadece resim olarak görün diye bazı şeyleri koyduk burada. Bir kaynak detayı, bir imlahane tanımlamada neler tanımlanıyor. Yani e, resim olarak görün diye koyduğumuz bazı alanlar var. Evet. En önemlisi numune. Tabii numunemiz, biz çünkü numune sonuçlarına göre suyun kalitesine karar verdiğimiz için bu numune alımlarının da hatasız bir şekilde olması lazım. İşte noktanın dışından olmaması lazım. Ee, alınan numunenin bilgilerinin laboratuvara doğru ulaşıyor olması lazım. Önceden nasıl yapılıyordu? Bir numune şişesi üzerinde basit bir e, ne diyeyim size, e, kağıt vasıtasıyla yapıştırılıyor. Onun üzerine e, Ahmet Ağa'nın evi, Mehmet Ağa'nın bilmem şeyi yazıyordu. Şimdi direkt barkod aracılığıyla bu gittiği için karşı tarafta laboratuvarda bunu hatasız bir şekilde kabul edip kendi sistemine entegre edebiliyor. E, numune alımında ne yapıyoruz? Geçmiş numuneleri takip edebiliyoruz. Geçmiş numunelerden bazı düzenlemeler yapabiliyoruz. Yeni numune tanımlayabiliyoruz. E, ya da bir numunede uygunsuzluk varsa biz bunu takibe alırız. Yani acaba numune alımında mı hata vardı? Başka bir sıkıntı var mı yok mu diye bir takip numunesi daha alırız. Uygunsuz çıkan parametre yönünden yüz yetmişe, yüz, yüz otuza yakın parametre izleniyor içme suyunda. Rutin olarak izlenen de on üç tane parametremiz var.
Ee, evet, izleme noktalarını öncelikle seçtiriyoruz. Sonra numuneyi ekletiyoruz. Hangi laboratuvara göndereceksiniz ya da hangi sınıf bir numune alıyorsanız o numune seçimi, numune ekle e, bir kısmında görebiliyorsunuz. Burada işte denetim izlemesi ya da kontrol izlemesi dediğimiz iki çeşit izleme yöntemimiz var. Buradan onları seçiyoruz. Ondan sonra numune ile ilgili seçilen laboratuvar, laboratuvar bir, laboratuvar iki diye iki tane laboratuvara gönderebiliyoruz aynı anda. Bir kısmını atıyorum benim elimdeki laboratuvar bakabiliyor bu parametrelere ama daha ağır parametreler var. Bunu bizim atıyorum hıfzıssıhha laboratuvarları, eski hıfzıssıhha diye bilindiği için öyle söylüyorum. Şu anda e, Türkiye Halk Sağlığı Kurumu'na bağlı laboratuvarlar oldu. E, Halk Sağlığı Laboratuvarları diye tanımlanıyor. Buraya gönderebiliyoruz. E, laboratuvar seçimi yapılıyor. Analiz parametre gruplarını seçiyorsunuz. Kimyasal parametreler ve mikrobiyolojik parametreler diye seçimler yapıldıktan sonra bu e, numunenin girişini e, tamamlamış oluyoruz. Seçilen parametreleri kabul ediyor musunuz bilgisi sunuluyor. Daha sonra numunenin sahibi bilgilerini tanımladıktan sonra numune kaydedildi. Bu numuneden çıktı almak istiyor musunuz? Bu numuneden istediğimiz miktarda numune kodunu bastırmak için istediğimiz miktarı seçtikten sonra Bluetooth aracılığıyla da bağlandığımız el terminale yani taşınabilir yazıcılara gönderim yapıyoruz ve bunların çıktılarını alıp şey, e, numune alma işimize aynı şekilde bağlıyoruz. Aynı, e, bunun devamında da işte bayi ve firma tanımlama, bayileri ne amaçla tanımladığımızı söylemiştim. Piyasa gözetimi sırasında, piyasa gözetimi ve denetimi sırasında yine bu bayilerden de numune almak için onları da tanımlıyoruz. Türkiye genelindeki satış yapan tüm bayilerin de bilgisi elimizde mevcut. Bundan sonra en tatlı yeri burası zaten. Bu yapılan işlemleri bir web e, tarayıcı vasıtasıyla web tarayıcı mı denir ona? Çok yazılımsal kısmını bilmeyiz ama yazılımla ilgili şunları şunları yaparım diyoruz ama altyapısını çok bilmiyoruz. Ee, burada bir ekran, e, webten bağlandığımız bir ekran. İşte içme kullanma suyu, ambalajlı su, havuz suyu, kaplıca suyu ve yüzme suyuyla ilgili bağlanan cihazların şu an ne yaptığı bilgisini almak için yine kullanıcı adı ve parola bilgisini girerekten sisteme bağlanıyoruz. Burada gördüğünüz, e, siyah olarak gördüğünüz alanlarda bizim personelimizin bulunduğu noktalar. Personel nerede? Hangi hızla nereye gidiyor? Şu an ne işlem yapıyor bilgisini bu e, sistem vasıtasıyla e, görebiliyorsunuz. Bağlanan kişilerin isimleri, bağlanan kişinin sol tarafta görünen ekranda e, online olup olmadığı, yeşil olursa bizim sistemdeki arkadaş online olmuş. Şu an bir iş yapıyor ve bunlarla ilgili bulunduğu noktayı göster, Bulunduğu noktadaki, e, bulunduğu noktanın konumları, hangi konumlarda dolaşmış, ne yapmış ve e, yaptığı işlemler, hangi işlemler yapmış? Nedir? Bakiye kontrol işlemi yapmış, numune alım işlemi yapmış, herhangi bir güncelleme yapmış, fotoğraf eklemiş. Tüm bu bilgileri aynı zamanda bu sistemden sorgulayabiliyoruz. Burada konumlarını görüyorsunuz. Bu yeşil e, noktalarla gidilen yerlerde e, X kişisi e, arkadaş dolaşaraktan e, daha iş yaptığı işlemleri görüyoruz. Bir diğerinde kırmızı noktalarla gördüğünüz alanlarda da bazı işlemler yapmış. Bu yaptığı işlemlerle ilgili hem e, harita üzerinde isim olarak görebiliyorsunuz, hem sol tarafta bu arkadaşın hangi saat, hangi dakikada hangi işlemleri yaptığı bilgisini veriyor. Bir önceki menüde hatta bu arkadaşın kaç kilometre hızla nerelerde dolaştığı bilgisi de var. Evet, ondan sonraki alanda gene e, izleme e, noktaları, o kırmızıyla gördüğünüz alanlarda yapılan işlem bilgisini nokta olarak da gösteriyoruz. Evet, bizim e, el terminali çalışmamız bu şekilde. E, ben teşekkür ediyorum. Bir katkısı ya da sorusu olan varsa da yardımcı olabilirim.
Sunumlarından dolayı Sayın Alper Köşger'e teşekkür ederiz. Potansiyel ağaçlandırma sahası konulu sunumunu yapmak üzere Başarsoft çalışanlarından Sayın Serkan Kalınöz'ü kürsüye davet ediyorum.